Arkadaşlar merhaba, ben Ahmet, 9 yaşındayım. Bugün sizlerle beraber zıplama oyunlarından yine oynayacağız. Klasik zıplama oyunları arkadaşlar işte ne beklersin zıplama oyunlardan? Ben bunları da çekmedim, işte çekiyoruz şu anda. Yanımda bir kişi var. Sesin olacak mı?
Evet.
Tamam. Adını söyleyeyim mi?
Gerek yok.
Tamam.
Gizliliğimiz kalsın.
Aynen. 10 abone deme olsun. 10 abone de senin adını koy söyleyeyim mi?
Artı 100 abone değil, söyle benim adıma.
Oha, artı 100 abone çok fazla.
Artı 100.
Bak ben taktik yapıyorum bak. Burası hızlandırıyor, böyle gidiyorum. Böyle gidiyorum bak, yetmiyor ama boyum. Şimdi yetiyor. Bak izle. Batuhan izle.
Düşmemeye dikkat et.
Batuhan izle dur. Şimdi ah, Batuhan mı? Adını <laughs> verdim lan senin. Yanlışlıkla oğlum, çok alışmışım. Çok alışmışım. Sıkıntı olur mu?
Oldu bile.
Neden?
Batırdım bile. <laughs> Şaka şaka hadi.
Oğlum bak ben senin zıplamana... Bak küfür etmek istemiyorum zaten video içinde.
Ha şimdi koş. Ahmet üstüne atla, zıpla.
Durun dur.
Zıplayamadım.
Ya bak. Durun dur durun. Dur telif yerim bak sonra. Oh, dur. Dur ben buradan gaza geldim. Allah Allah dur ya. Ben arkadaşlar birazcık uzun olabilir. Ama arkadaşlar biz bu sadece zıplama değil. Şey hızlanma falan da var ama onu part 2 part 3 hızlanma, yürüme falan var. Oğlum sinirim bozuldu. <laughs> Ya burada şey de da yani Batuhan da durun durun. Hemen abi hemen yapabiliyoruz. Gittikçe hızlanıyor. Allah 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 Allah. Arkadaşlar ablama bir destek verebilir miyiz? Ablama bir destek verebilir miyiz? YKS'de 8000. oldu. 8000. diyorum. 800 bininci. Bilmiyorum işte. O civarlarda.
88 hızla başarı.
Oğlum bak ben sıfır hızla geçeyim mi? Arkadaşlar bu videoyu birazcık kısa bölmek zorundayım. Ama daha şimdi değil. 2 dakikada bölemeyeceğim. Arkadaşlar bir 9-10 dakika benim için yeterli olur. Oy 90, 105, 109 hatta. Hemen hızlanıyor. Arkadaşlar biz Jump 2'ye gireceğiz. Jump 3 var. Jump.
Oynayabilir miyim ben?
Hayır Batuhan hayır. Batuhan hayır. Sen bir video dışında oynatırım ben sana.
Hemen şuradan hediyemizi alalım. Arkadaşlar ben bunu eskiden de oynadığım için bir ara oynuyordum. Zıplama 3'e kadar var. Sonra koşmaya geçiyorsunuz. Sonra koşmaya geçtikten sonra da biz jump 3'e kadar ne kadar hızlı yapabilirsek. Ya inşallah çok hızlı yapabilirim. Çünkü video 10 dakika olmalı. 10 dakikada bence biz bir jump 3'e geliriz. Jump 2 için 10 tane kazanma lazım. Bizim şu anda 8 tane kazanma var ve 3 dakika oldu. Hızlanabilirsek belki hızlanmamız lazım. Dın dırın dırın. Lan dur, telif yeme. Hemen hemen hızlan. Batuhan ne düşünüyorsun benim hakkımda?
Bence iyi ama pet açarsam belki fazladan para kazanırım.
Ay pet hiçbir işe yaramıyor. Pet hiçbir işe yaramıyor.
Pet bu duruma üzüldü.
Tamam. Hemen jump 2'ye geldik. Daha yüksek duvarlar var. Ya! Ya neyse devam edelim. Aha geçtik ilk duvara.
Ahmet abi bunun da kaç zıplama istiyor?
Burada kaç tane win istiyor? 50.
50. Çok iyi.
Ama bu hayır ama birer birer win vermiyor burada. Onar onar veriyor.
Ha, o zaman iyi.
Yani 5 kere bitirmemiz lazım ve çok kolay. 5 kere bitirmek ben eskiden oynadığımda da ama bunları isabet etmek çok zor olduğu için ben böyle geçiyorum. İki yer birden çok iyi. En son duvar. Tamam, en son duvarı da ikna ettik. 17 oldu. Arkadaşlar tam 5 veriyormuş. 5 kazanmaymış.
O zaman 10 kere kazanman gerekir.
Yani çok. 2 tane de bana hediyeden verdiler. 2000 de bana hediye verdiler. Ya çok zor. Ama hızlı hızlı. Buraları siz bazen bazı yerleri hızlandırılmış izleyeceksiniz şu anda. Mesela şu anda hızlandırılmış izlemiş olabilirsiniz. Allah. Allah. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ah lan. Lan çok. Arkadaşlar önümüzdeki video Among Us olsun diyenler like atsın. Roblox devam diyenler abone olsun. Ona göre yeni videoyu çekeceğim. Among Us veya Roblox'a da devam edelim. Ya da yani Among Us'a like atın şey. Ya Roblox'tan devam edelim istiyorsanız siz de abone olabilirsiniz. İkinci kere söyleyesim geldi. Lan ne oluyor lan? Dur dur. Kaydı durdurma, tamam. Yanlışlıkla durduruyor. <coughs> Hadi 32. Çok az kaldı. Değil mi Batu?
Evet.
18 tanesi. Çok çok iyi gidiyoruz. Hadi bakalım. Ya bak. Tamam dur. Çok iyi gidiyorum.
Çok iyi gidiyoruz. 5 galibiyet daha. Zıplamamız çok hızlı artıyor. Batuhan baksana hızlamaya. Zıplamaya.
Bence petler bir şeye yarıyor.
Hayır, pet açmak istemiyorum. Part 2'de belki açarız. <coughs> Yorumlara bağlı.
Oha, part 3'e bir bakar mısın abi?
Part 3 mü? Nasıl yani?
Al.
Ha, ben oraları geçtim oğlum. Ben bir ara oynuyorum demiştim ya.
Evet.
Ben koşmaya kadar geldim. Part 3'e kadar gittim yani. Jump 3'e. Jump 3'ü de çok fena yedim. Yani çok kolay bir şekilde geçiliyor yani.
İki tane aynı anda geçebilir miyiz abi?
Bu arada arkadaşlar hep aynı oyunları çekmek istemedim. Doors, Tower of Hell falan. Yani hiç çekmek istemedim. Yani onları ve
Bitti artık. Açtık.
uy. Arkadaşlar
Kaç kazanma 100'dür.
100 100 bence 100'dür.
Ve 10 10 veriyor.
Bak koşma. Bak hız. 500 kazanma.
500. O zaman 100 verir bu.
Yok 50 ben. 50 idi. Aynen hatırladım ben. 50. 50 veriyor.
Ahmet 2 metre uçuyorsun. 2 saatte.
<laughs> Durun tut. Bak ne olmuştu biliyor musun Batuhan? Burada 1000 2000 ya. Zıplama gücün 2000 ya.
Hı.
Ne oldu biliyor musun? Benim 10.000 olmuştu.
Çok sıkıcı olmaya başladı Ahmet.
Ama arkadaşlar zaten çok az kaldı bitirmemize ve zaten videonun da bitmesine 2 dakika kaldı.
2 metre.
Bize 2 dakikada hemen hemen bitirir bence. Hemen uy. Ama koşmada bak koşmada daha eğlenceli olacak Batuhan. Bundan sonra koşma var bak. Sonra da şey bir şey sonra da zıplamadan sonra ne var? Uy, çok iyi zıpladım. Tamam. Lan duvara çarptım. Görünmez duvar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Abla video çekiyorum. Tamam.
Ne oluyor?
Neyse boş ver. Aklıma bir şey geldi. Aa.
Hafif zıpladım.
Anlıyorsunuz.
2 metre uçuyorsun.
4000 gücüm.
2 metre. I believe I can fly.
2 metre.
I believe I can fly.
Oy.
Wait.
Allah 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 Allah. Tamam. 7 tane kazanma kaldı. Ama artık bundan sonra çok hızlı kastığımız için. Arkadaşlar part 3 için like atıp abone olmayı unutmayın. Şuraya gelip videoyu bitireceğim.
İyi, Ahmet abi seni özleyeceğiz.
Oğlum 10.000 tane zıplamam olsun öyle bitireceğim. Hadi ben de hazırlanayım. Bak düşüyormuşum sonra.
Bum.
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.